La la ta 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 ben kendim başına. Şimdi ben boyama yap böyle şey çok kötü oldu ama bir şey bir şey ama şimdi biz tabletten yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben boyama yap. Boş boşla. Bu arkada çok güzel oldu ama arkada çok boş boş.
Evet. Arkadaşlar şimdi Ayşe Melek boş bir kağıda resim çizecek.
Evet şimdi Arkadaşlar.
Bakalım nasıl bir resim çizecek. Videoya geçebiliriz. Ali Ömer var burada.
Aslında o kağıt dolu ama arkasını yapacaklar.
Kuzenimiz. Evet.
Arkada da ya siz böyle. Şimdi ben böyle kendimi yap ben.
Evet, Ayşe Melek kendini yapıyor şu anda. Size göstereyim. Kafasını çiziyor şu anda insanın. Kendin mi o?
Evet ben.
Hı hı.
Şimdi ben kaşım. Bizim de damama kata da.
Evet arkadaşlar, Ayşe Melek şu anda kendisini çizdi. İstersen bir tane daha insan çiz.
Evet doğru.
Onu da farklı bir renkte çiz. Şurada Ayşe Melek'in kalemleri var gördüğünüz gibi.
Evet. Bir şu kalem var benim aslında.
Evet, seç oradan birini.
Boyama mı kalem mi?
Boyama kalemi seç bakalım.
Tamam. Şimdi ben böyle konuyu keşfettim.
Turuncuyu mu seçtin?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım bir tane daha insan çiz.
Tamam. Sesler böyle.
Size böyle gösterelim. Ayşe Melek güzelce resmini çiziyor. Bu arada Ayşe Melek'in kanalı Dodo. Ayşe Melek'e abone olmayı unutmayın. Değil mi Ayşe Melek?
Evet. Ben video bir sürü video paylaştım ben şurada ama çok kötü oldu.
Evet.
Bir sürü şeydik aslında biz.
Evet, Ayşe Melek videolar paylaştı. Onlar çok olmadı. Tekrar paylaşıyoruz.
Ama tabletten yapmış.
Evet, şu anda <laughs> tabletten yapıyoruz.
Evet.
Ayşe Melek hadi bakalım devam et videoya.
Şimdi ben böyle yaptım. İnşallah.
Evet.
Şimdi ben taş yap.
Ve kaşlarını yap bakalım.
Siz böyle değil. Şimdi konuyu yaptık.
Evet, turuncuyla yaptık.
Tamam bizim şimdi kedi köpek yap ben.
Evet, Ayşe Melek size söyledi.
Değil siz.
Kedi ve köpek yapacakmış.
Bu yaptık buradan.
Şuraya yeşil kalemle.
Bak ben çok yeşil şey, ben pembe şey, mavi şey ben, aslında kırmızı şey ben, aslında yeşil şey ben.
Evet, Ayşe Melek bütün renkleri sever.
Sarı.
Evet ama bıdı bıdıyı kesiyoruz değil mi Ayşe Melek?
Evet.
Videomuza devam ediyoruz.
Aynen bu da orayı kesiyor.
Şimdi kedi ve köpeği çiz.
Şimdi böyle kedi yaptım.
Evet, kediyi yap bakalım.
Yaptık.
Evet.
Şimdi ben köpek yap.
Şimdi köpeği yap. Kediyi yaptık. Köpeğe başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Ayşe Melek mavi kalemiyle kedi ve köpeğin mamasını ve suyunu yapacak.
Evet. Bak şişte ve de şiş.
Evet, size maviyi gösterelim. Hadi Ayşe Melek, hızlı olalım.
Tamam.
Ve resmimize devam edelim.
Şimdi kedi maması koy ben. Şiş böyle değil.
Bence şuraya yap kedinin mamasını. Ay bir dakika arkadaşlar. Şuraya ve şuraya yapabilirsin.
Ama şimdi
Arkadaşlar pardon, kamera çok oynuyor. Çünkü tabletten çekiyoruz.
evet. Evet ama tabletten şu an aç. Ama ilk bu çok uzun.
O yüzden zorlanıyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi ben kedi maması koydum. Şimdi suyu koy ben.
Kamerada sıkıntı olabilir. Birazcık bulanık gösteriyor.
Şimdi suyu koy ben bulalım.
Evet, şimdi oldu mu?
Şimdi şimdi köpek maması suyu koy ben.
Tamam, şimdi köpeğin mamasıyla suyunu koy bakalım. Ali Ömer sessiz bu arada.
Evet,
Arkadaşlar ben de Ayşe Melek'i izliyorum. Cidden bulanık görünüyor.
Evet, kamera birazcık bulanık görünüyor maalesef.
Arkadaşlar şimdi dökememiş.
Evet arkadaşlar, şimdi burada Ayşe Melek'in resmi var. Son olarak da ben buraya DoDo-Ayşe Melek kanalı yazdım ve şuraya bir kalp.
Bu kalp. Şimdi arkadaşlar.
Şimdi resmi tanıtıyoruz. <laughs>
Evet bak bu ben. Bu abim. Bu kedi köpek.
Evet. Kedi ve köpek.
Bu kedi maması ve suyu köpek yemeği suyu.
Suyu. Ve suyu. Burada da DoDo-Ayşe Melek yazıyor ve kalp var. Arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz.
Aa, bir şey unuttuk biz.
Hayır, bir şey unutmadık artık.
Ama ne unuttuk?
Videoyu kapatıyoruz. Hadi sizleri kapatıyoruz. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.
Like unutma, zil basmayı unutma.
Evet arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.